Herkese selam. Bugün Ağustos'un 11'i Pazar günü. Taş toplayacağız bugün. Bu makineyle. Tutkunların taş toplama makinesi. Birkaç eksiklerimiz var, işte onları yapıyoruz şu an. Hasan abimizle beraber. Hasan abi kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Abi bugün taş toplayacağız makineyle. Ne eksiği var abi makinenin şu an, neyini yapıyoruz?
Fırlatma limalarından birkaç eksik, onları tamamlıyoruz.
Evet.
Gevşek civataları sıkıyoruz. Kaynatıyoruz kırıkları.
Ondan sonra toplayacağız diyorsun.
Ondan sonra toplamaya devam.
Toplarken de yine videosunu çeker atarız arkadaşlar. Böyle bir 200'lük bu. Taş toplama makinemiz var. Traktörümüz TD 95'te. Kaç modeldi abi bu?
2008.
2008 model. 20.000 saatte daha taş gibi maşallah. Evet, yoldayız şu anda. Tarlamıza doğru gidiyoruz. Makinemizin işi bitti. Kaynak işlerini hallettik. Bıçaklarımızı yaptık. Şu anda yolda gidiyoruz. Antalya'nın Çakıllar bölgesine gidiyoruz. Orada bir 10 dönüm bir arazimiz var. Oranın taşını toplayacağız.